Makrolidler, hem gram pozitif hem de gram negatif bakterilere karşı etkili olan karmaşık antibakteriyel geniş spektrumlu ilaçlardır. Makrolidler RNA protein sentezini inhibe eder ve bakterilerin üremesini baskılar. Makrolidler aslında bakterileri öldürmedikleri, ancak daha fazla büyümeyi engelledikleri ve vücudun bağışıklık sisteminin rahatsız edici bakterileri öldürmesine izin verdikleri için bakteriostatiktir. Makrolidler sıklıkla solunum yolu enfeksiyonları, orta kulak iltihabı, pelvik inflamatuar enfeksiyonlar ve klamidya tedavisinde kullanılır. Yaygın yan etkiler arasında gastrointestinal rahatsızlığı bulunur. Ek yan etkiler aşırı duyarlılık ve ışığa duyarlılığı içerir. Olumsuz etkiler arasında uzamış QT aralığı, kardiyak aritmiler, sarılık ve miastenia gravis'in başlaması veya kötüleşmesi yer alır.